وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Aziz kardeşlerim, Hicr suresinin otuz dokuzuncu ayetinde Allahu Teala şu şeytan diye bildiğimiz mahlukun neden üzerimize bir bela olarak salındığına dair sürecin başlangıcını anlatıyor. Bu ayeti celileyi bereketi içimizde ve kulaklarımızda kalsın diye metin olarak okuyayım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle rabbi bimâ eğveyteni leuzeyyinenne lehum fil ard ve leuğviyennehum ecma'in. Sadakallahul azim. Mealine, yani tercümesine lütfen dikkat ediniz. Bakın şeytan ta cennetteyken ne dedi? Ey Rabbim, madem ki beni suç işlemeye yönelttin, öyleyse ben de yeryüzünde günahları insanlara çok cazip göstereceğim ve kesinlikle hepsini baştan çıkaracağım. Şeytan aklınca suçu Allah'a yükledi. Sen beni böyle kötülüğe yönelttin dedi. Sonra da intikamını almak için ne yapacağını söylüyor? Günahları cazip göstererek, yani süsleyerek, günahlara teşvik yaparak bütün kullarını aldatacağım, yoldan çıkaracağım dedi İblis. O zamanki adı İblis'ti. Bu süreçten sonra şeytan oldu adı. Allahu Teala da ona başka ayetlerden naklederek, toplayarak söylüyorum. Buyurdu ki, sana inanacak, aldanacaklar senin olsun. İhlas ile bana kulluk yapmak isteyenlere sen dokunamayacaksın buyurdu. Demek ki Şeytan günah reklamcısı, teşvikçisi olarak ciddi bir şekilde kıyamete kadar Allah'tan yetki almış olarak bu dünyada iş yapacak. Bu cümleyi unutmuyoruz. Allah'tan yetki almış olarak, korsan birisi değil, kaçak bir iş yapmıyor. O firmanın da malları var, bu firmanın da malları var. Herkes bir firmanın tercihini yapıyor. Allah'tan yana olanlar var, şeytandan kopamayanlar var. Çünkü şeytan süslüyor. Allah ise cennete hazırlıyor. Dünyayı süslemiyor. Fark burada. Burada ciddi bir şekilde şeytanın iddialı reklamı neydi? Onlara günahları cazip göstereceğim. Ve hepsini bu sayede yoldan çıkaracağım. Demek ki le uzeyyinenne lehum fil ardı. Dünyada günahları onun, onlar için süsleyeceğim ifadesi bizim şeytanla kesiştiğimiz noktanın adıdır. Bu, bu takdirde biz anlamalıyız ki süslenmek, cazip olmak, çekici olmak her günahta vardır. Bunun için alkol sonu zehir de olsa çok cazip durur. Bunun için cinayet ilk anda çok zevkli ve hırslıdır. Bunun için yalan tatlıdır. Bunun için gıybet akıcıdır. Hop akır gider. Bunun için kötü söz tam yerinde oturmuş gibi durur. Bunun için mümin kardeşinle kardeşlik şartlarında bir arada durmak kaya taşımak kadar zor. Kafirle, fasıkla bir arada durmak bal yemek kadar tatlı gelir insana. Allah cenneti pahalı hazırlamış, sonsuz olduğu için. Kafirse en adi şeyi, en kötü şeyi bile çok lüks ve reklamlı, ambalajlı hazırlamıştır. Bu gerçeği bilen bir mümin kardeşlerim, hayata bu şekilde bakmayı becerebildiği zaman şeytanın tuzağına düşmez. Zinaya direkt kimsenin düşmediğini ama arkadaşlığın çok tatlı olduğunu, gerekli olduğunu, kalbinin ona kilitlendiğini hissederek şeytanın tuzağıyla insan, Allah muhafaza buyursun, zinaya ve benzeri haramlara düşer. Peki genel olarak şeytanın bu süsleme taktikleri, günaha düşürme taktikleri nasıl yürüyor? Yani bu projeyi şeytan, dikkat bu ambalajda zehirli madde vardır diye ambalajların üzerine yazmıyor herhalde. Ana hatlarıyla ne yapıyor? Bu ana hatlarını bilirsek biz o tuzağa düşmeyiz. Allah'ın izniyle düşmemenin çaresini öğrenmiş oluruz. Birincisi, Allah'a itaati, yani ibadet ve Allah'ın emirlerine uymayı ağır gösterir. Bunun en güzel örneği sabah namazına kalkmaktır. Kur'an okumaktır. Allah için mümin kardeşinle bir arada durmaktır. Allah'ın hatırını kırmamak için eşine sabretmektir. Bunlar hep Allah'a itaat ya neticede. Namazdan eşle ilişkiye varıncaya kadar bunu ağır gösterir. O kadının kahrını çekmektense ömrünün sonuna kadar hapishanede kal diye inandırır. Bu şeytan taktiğidir. İkincisi, şeytan bir hataya düşülünce o hatada sürekliliği cazip gösterir. Mesela hanımına kaba davrandı, kocasına kaba davrandı. Bu bir hatadır, onu o da anlar aslında, yapan da anlar. Ama şeytan sürekli evet yanlış da olsa sen hakkını savundun. Öyle olmasa seni yiyip bitirecekti mantığıyla üzerine gider. Sonra da bir, bir sonraki dakikada göreceğiz. Sonra da akrabaların, arkadaşlarını iyi yaptın. Sen öyle yapmasaydın şimdi yoktun bu dünyada der gibi kışkırttırır. Onları kullanır, maşa kullanır. Çünkü şeytan kendisi içeriden algı yönetiyor. Dışarıdan da onun gibilerle, yani onun gibileşmiş insanlarla yönlendirmesini devam ettirir. Ve kötülükleri kesinlikle cazip gösterir. Alkoldeki lezzet balda yok diye insanı inandırır. Söverken de, çirkin konuşurken de, yalan konuşurken de bunu yapar. Ve en önemli dördüncü taktiği insan yardımcılarını kullanır. Ki bu insandan yardımcıları, yani ona abone olmuşlar adeta. Onunla ortaklar. Prim alıyorlar yaptıkları işten. Ne prim alıyorlar? Gelip senin yanında gıybet edince, eşini sana kötüleyince, çocuğunu senden uzaklaştırınca, seni çocuğundan uzaklaştırınca oh diye yapan keyif var ya, bu o şeytandan aldığı primdir işte. Bu tür yardımcılar, gıybet konuşan, yalan konuşan, iftira eden, yalanı, haramı sakıncasız gören, haramdan lezzet alan, toplumun akıntısında gitmekte zarar görmeyen, ibadeti olmayan, Allah'a kulluktan lezzet almayan ve benzeri insanlar şeytanın yardımcılarıdırlar. En baş yardımcılarıdırlar. Bu yardımcıları sayesinde şeytan proje yürütüyor kardeşlerim. Dolayısıyla onlardan kurtulmadıkça, yani yardımcılarından kurtulmadıkça şeytandan kurtulmak bir hayaldir. Şeytan Adem Aleyhisselam'dan beri bu projesini bu şekilde yürütüyor. İlk defa bizimle çalışmıyor şeytan. İlk defa bize değil. Biz onun on binlerce sene sonra belki önüne çıkmış profesyonel bir düşmanın önünde amatör, acemi adaylarız. Biz acemiyiz, dünyaya yeni geldik. Şeytan bizden önce Nuh Aleyhisselam'ın kavmini, Adem Aleyhisselam'ın çocuklarını tuzağına düşürerek profesyonelleşti. Biz acemiyiz. Ama şeytan bu arada ne yapıyor? Bizim zaaf noktalarımızı, zevklerimizi, Allah'ın koyduğu şehvetlerimizi yönlendirerek bunu sömürüyor. Demek ki şehvetlerin, mesela mahremiyete dikkat edilmeyen bir evde, aile ortamında, akraba ilişkisinde, iş ortamında şeytanın eline silah vermiş oluyoruz biz. Bizi doğrayacağı bıçağı vermiş oluyoruz adeta. Kalplerimizin zikirsizlikten, Kur'ansızlıktan, ibadetsizlikten kaynaklanan katılaşması da şeytanın daha kolay yardım etmesine yardım ediyor. Tıpkı ne gibi? Yani bir kameramız var. Kamerayı e, güvenlik için koyuyoruz. Yani kapımıza giren çıkanı kontrol edelim de, fakat kirden, pastan, çamurdan kameranın önü kirlenmiş. Kirlenince geleni göstermiyor. Dolayısıyla güvenlik vazifesini yapmıyor. Bizim kalbimiz zikirsiz, Kur'ansız, ibadetsiz, mümin insanlarla oturup kalkmasız kalınca bu sefer bu kalp çamurlanıyor, kirleniyor, ekranı kararıyor. Şeytan gelip saldırdığı zaman onu anlayamıyoruz. Kardeşlerim, bu noktadan kurtulmak için evvela mümin cemaat olarak bir arada duracağız. Başka hiçbir çare yok. Ahiret hazırlıklı bir hayat yaşayacağız. Başka hiçbir çare yok. Ve hayatımızın geçmiş yıllarında bu tuzakları muhakkak şeytan en azından çocuklukta yaramazlık yaptırarak anamızın babamızın üzülmesini sağlayarak bize yaşatmıştı. Oradan etkilenerek dersler çıkaracağız kendimize. Eski ümmetlerden dersler çıkaracağız. Etrafımızdaki toplumdaki insanlardan dersler çıkaracağız ve Kur'an'a kulak vereceğiz. Yapacak başka bir şey yok. Bizden eski, bizden güçlü, ruhsatlı bir düşmanla karşı karşıyayız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.